Hani sana geçen gün verdiğim bir kitap vardı ya, onu okudun mu? Ya evet, benim de en sevdiğim kitap o.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Bir de iki tane kola alabilir miyiz?
Tabii hemen.
Ben dört veya beş yaşındayım. Dört.
Garson. Pişt. Gel. Ya gel. Gel. Gel.
Buyurun.
Nereye gidiyor bunlar?
Şu masaya.
Şu nasıl? Evet. Meşrubat değil mi bu?
Meşrubat da içtiniz.
Aslında bu da zararlı. Bu da zararlı ama götür. Götür hadi götür. Gitsin çocuklar hadi.
Afiyet olsun.
Aslında ne kadar yanlış bir şey yapıyorum ya. Ama ne yapayım, ben de kız babasıyım sonuçta. Kız babası olmak kolay mı ya? Haklıyım bence. Arkadaş ne anlattın sen de Büşra'ya? Ne var bu kadar anlatacak acaba? Arkadaş gup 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 götürdü pizzaları. Aa Feride.
Toprak! Ne yapıyorsun sen burada?
Ya Feride itiraf ediyorum ben Büşra'yı izliyorum. Ama Feride bak, sonuçta ben iyi olduğunu bilmek istedim. Yani sonuçta sonuçta kız babasıyım ben ya. Haklıyım bence. Kız babası olmak kolay değil ki. Aa! Sen ne yapıyorsun burada? Büşra'yı kontrol etmeye geldin değil mi? Çakal.
Ne yapayım? Ben de senin gibi dayanamadım işte.
Hani özel alanına girmekti bu Feride Hanım?
Ya merak ettim, ne yapayım?
Hı. Demek ki neymiş?
Neymiş?
Merak edilebiliyormuş. Geldiğinden beri susmadı. Bık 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 ne konuşuyorsa ya.
Ay. Şunlara bak şunlara. Nasıl masum masum eğleniyorlar.
Bizimkine bak, büyümüş de küçülmüş.
Aynen, aynen, aynen.
Ah, benim prensesim. Biz ne yapıyoruz Toprak? Gelmiş onları gözetliyoruz. Ne kadar ayıp.
Ay çok büyük ayıp. Gerçekten çok büyük bir hata yapıyoruz. Kalk kız kalk gidelim. Kalk.
Ay yok yok birazcık daha bakalım, otur.
Feride hadi, hadi.
Meş meşrubatları kontrol ettin mi?
Ya kızım kalk, bırak eğlensin çocuklar. Ettim kontrol, hadi.
Bak pizza yiyor ama çok sağlıksız.
Ya Feride, kızımıza güvenmemiz lazım. Hadi kalk.
Doğru söylüyorsun.
Görecek zaten. Hadi kalk gidelim görmeden. Hadi. Çaktırmadan.
Dikkat et.
Yavaş.
Yalnız sen çok dikkat çekiyorsun Toprak. Anlaşılmamamız lazım Toprak.
Evde bu kadar konuşmuyor kız ya.